Günaydın kızlar. Ben kalktım. Oğlumun kahvaltısını yaptırdım. Kendim evleri süpürdüm. Mutfağı falan toparladım. Biraz bulaşık var sadece yıkanacak. Kahvaltımı yaptım. Nescafe'mi yaptım. Dün akşam çekirdek vardı. Yememiştim. Bugün canım istedi böyle kahvenin yanında çekirdek. Öyle oturdum masaya. Çekirdeğimi, kahvemi bir güzel çıtlıyorum, içiyorum. Ben biraz keyif yapayım bakalım böyle. İyi geldi çünkü. <laughs> Hem video falan seyrediyorum. Ondan sonra bugün ne yapacağız? Bakalım ilerleyen dakikalarda. Görüşürüz. <laughs> Oğlumu uyuttum. <clears throat> Mışıl mışıl uyuyor. Ben ne yaptım? Bıraktığınız yerdeyim canlar. Nescafe içiyorum. Bugün dibine vurdum kahvenin. Çok canım sıkılıyor. Hava yağmurlu. Göstereyim size dışarıyı. Şuradan göstereyim bu sefer de. Yani yağmur biraz önce dindi ama deli gibi rüzgar esiyor. Deli gibi yani. Baksanız arkadaşlar ya, buz gibi dışarısı ya. En azından hava sıcak olsa oğlumu da parka falan çıkaracaktım. Kendim de bir dolaşacaktım ama öyle. Şu gördüğünüz siyah üstünde saçma sapan battaniye olan arabacık bizim arabamız arkadaşlar. Kocamın ve benim arabam. <laughs> İşte eşim arabayı götürmedi tabii Ankara'ya. Otobüste gittiler. Otobüste gelecekler. Üstüne de niye battaniye örttük? Çünkü arabamızın çadırı yok. Çok da güneş alıyordu arkadaşlar. Güneş lekesi olmasın diye üst tarafına battaniye örtü verdik. Öyle. Dışarısı da böyle. Ben seviyorum ya. Kayınvalidemin oturduğu yer güzel. Çünkü çarşıya hemen 10 dakika mesafede. Canım sıkılıyor. Fena canım sıkılıyor. Of ya. Ne yapacağım bilmiyorum. Işık da vuruyor böyle. Şurası da normalde çıplak da şunu serdik. Çınar Yusuf'un ayağı çıplak yerde kalmasın diye burada kocaman halı var ama. Öyle ya canlar. Bilmiyorum ya. Ne yapsam ki ya? Stres oldum yine. Çınar da uyuyunca iyice ses kesildi.
Ne yapsam ki? Niye karanlık ya? Üf. Şu güzel yüzümü bir görün istiyorum da. <laughs> Bakın sıfır makyaj yok arkadaşlar. Yani makyajdan kastım yani rimel ve göz kalemi yok böyle. Yüzüm. Koca kafam. <laughs> Demişsiniz ki gülmek sana çok yakışıyor. Allah hepimizi güldürsün arkadaşlar. Gülmek bence bütün insanlara yakışan bir şey. Rabbim ağlatmasın, güldürsün. Derdimiz yok. İşimiz gücümüz yok. Baksanıza böyle sıkılıyorum diyorum aslında. Günaha giriyoruz ama oflayıp pofluyoruz. Sıkıldım ama ya gerçekten yani hava böyle, dışarısı böyle kötü. Sıkıldım. Evimi özledim. <laughs> Ya burası da benim evim sonuçta yani. Çok rahatım Allah'a şükür ama ne bileyim insan özlüyor ya. Annemlere gittiğim zaman da bir müddet sonra özlüyorum evimi, eşyalarımı, kendi düzenimi. Allah razı olsun görümcem sayesinde de vallahi çok geziyorum. İyi gezdiriyor beni. Şimdi biraz önce aradı o da. Ne yaptınız yenge dedi. Vallahi iyi dedim, kös kös oturuyoruz, ne yapalım. Çocuğu uyuttum dedim. Neyse bugünlük idare etti de bugün gececi o. Gece kalacak, vardiyalı sistemle çalışıyor arkadaşlar. Bu Balıkesir'in bayağı ünlü kafeterya mı desem. Ne kafeteryalarından bir tanesine çalışıyor. Hava güzel olsa aslında onun yanına gidecektim ya, Çınar'ı alıp. Hemen orada bir değişik bir ortam görüyorum. Çok güzel bir yerde çalışıyor çünkü. Oraya gidersem zaten video çekerim. Ama hava güzel olmadığı için tabii ki hiçbir yere kıpırdayamıyorum. Anca şurada ileride şurada yol var arkadaşlar. Şu arabaların olduğu yer, beyaz arabalar falan var. Oraya biraz ilerleyince bir market var. Mahalle marketi ama küçük bakkal değil, büyük bir market. Orada da böyle ıvır zıvır karıştıracak bir sürü şey var. Oraya gitmek istiyorum Çınar uyanınca ama Çınar'ı da çıkartmak istemiyorum. Ay yazık ya. Adama bakın arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum da şurada arabasını döndüremiyorlar adamı. Onu çıkartmaya uğraşıyorlar. Şurada. Allah yardımcısı olsun ya Rabbim. Neyse öyle işte. Bir tatlı tarzı bir şey yapmak istiyorum. Canım çok feci bir şekilde tatlı istiyor ama ağır bir şey de yapmak istemiyorum. Acaba düz bir kek mi yapsam diyorum. Hem Çınar Yusuf yer.
Abur cubur niyetine. Hem de ben atıştırırım, ne bileyim canım tatlı istedi. Ya diyorum ya, otur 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 canım sıkılıyor yani, ne yapsam, yemek sıkıntısı da yok. Bugün akşama yemek de var. Dünden kalma ıspanak var. Dün bir de kayınvalidem ıspanağın yanına çok güzel şehriye çorbası yapmıştı yoğurtlu. O da var. Yemek derdi yok yani. Ben de çekirdeğim ve kahvenin dibine vurduktan sonra mutfağa giriş yapıp bir şeyler yapmak istiyorum ama ne yapsam bilmiyorum ya. Mutfakta da bulaşıklar beni bekliyor. Zaten çok fazla yok. Onları bilerek yıkamadım. Göstereyim mi bulaşıkları? Bulaşıkları yıkadıktan sonra arkadaşlar. <laughs> Ne yapacağım ben ya? Kek mi yapsam, kek mi döksem acaba? Ben bir düşüneyim de bir de malzemelere bakayım, ondan sonra size geri döneyim. Hadi conconlarım.
Evet canlar, ben bulaşıkları falan yıkadım. Kapadım. Şimdi klasik kakaolu kek yapmaya karar verdim. Zaten hani böyle tatlı türü şeyler kayınvalidemler pek yapmıyor arkadaşlar. Yalan söyleyemem. Hani bir misafir falan geleceğinde yapıyorlar. Kendilerine yapmıyorlar. Zaten ikisi de çalışıyor. Vanilya yoktu, eksikti. Geri kalan kakao, kabartma tozu. Yani kayınvalidem nasıl bir şeyle, düşünceyle şöyle iki paket evinde kabartma tozu var. Full dolu yani. Ama bir tane bile vanilya yok. <laughs> Yapacak bir şey yok. Efendim oğlum. O yüzden vanilyasız bir kek olacak bu. Artık nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Ne yaptım? 3 tane yumurta kırdım canlar. 1,5 su bardağı, şu su bardağıyla 1,5 su bardağı da şeker kattım. Ya ben genelde klasik keki hep bu tarifle yapıyorum. Sizler de biliyorsunuz zaten. Bildiğiniz klasik kakaolu kek yapacağım yani. Bununla çırpacağım. Çünkü blenderımız yok. O yüzden bununla çırpacağım. Böyle hızlı hızlı hızlı. Artık şöyle bir koyayım sizi bir saniye. Blender olmayınca yapacak bir şey yok. Böyle bununla çırpmaya devam ediyorum ben. Resmen kol kası yaptım. Hala şeker erimedi içinde. Hala çırpmaya devam. Ay öldüm. Ay koptu kollarım. Allah'ım yarabbim. Daha bu durumda şöyle. Daha çırpmam gerekiyor. Kas yaptım. Öf. Güçlü kollarımla çırptığım şeker ve yumurtayı göstereyim size. <laughs> Öldüm öldüm. Ay iki kolum da koptu. Şöyle göz göz oldu iyice artık. Artık ne kadar başarılı olur bilmiyorum. Of. Çile bülbülüm çile. Ay. Koptu kızlar. Şöyle şöyle düşünsenize ya.
Bir bununla çırpıyorum. Böyle bir de bununla çırpıyorum. Koptu. Iy. Evet kızlar, şimdi bir su bardağı süt ekliyorum.
Amigo.
Ve yarım su bardağı da sıvı yağ ekleyeceğim. Şöyle şu yarım su bardağı diyor ama ben biraz daha fazla koydum. Yarım su bardağı da sıvı yağ. Bunu da biraz böyle çırpayım. Vallahi vanilya olmadan kek nasıl olacak bilmiyorum da. Ya vanilya zaten çok da bir şey önemi yok. Vanilya ne? Keke güzel bir koku veriyor. Yumurta kokusunu alıyor. Ama o kadar fazla çırptım ki zaten yumurta kokusu mokusu kalmadı. Yani son model blender bile bu kadar çırpılmaz arkadaşlar. <laughs> Güçlü kollarımla bir güzel çırptım. Efendim anneciğim. 2,5 su bardağı un kattım içine. Ama ben saftirik Çağla yine unu elemeden kattım. Eleyerek katacaktım ama çünkü daha güzel kabarıyor. Hiç o topaklık falan kalmıyor. Eleyerek kattığım zaman. Normalde kakaoyu... Kim anneciğim? Akşam gelecek oğlum, gece. Kakaoyu, unu falan hepsini eleyerek katıyorum. Daha güzel kabarıyor. İçinde topaklık falan kalmıyor ama saf direkt gibi aldım. Onu böyle löp döktüm yani. Sinir oldum kendime ya yine. Üf. Unuttum ya. Aklıma gelmedi. Bir daha kek yaparken veya böyle tatlı yaparken yanıma koyacağım. Eleği. Şimdi ben bunu iyice bir çırpayım canlar. Evet canlar, bunu da güzel böyle çırptım. Şimdi en son hamurtma diyorum ya, hamur kabartma tozumu. Ve şöyle Ülker'in kakaolarından almışlar kayınvalidemler. Böyle küçük boyutlarda. Zaten bir çay bardağı falan da kakao koymam gerekiyor. Herhalde bu da herhalde çok da fazla gelmez hepsini koysam diye düşünüyorum. Evet. Ne yapacağım? Onu elemedim. Ama kabartma tozuyla kakaoyu eleyeyim bari, değil mi? Baksanıza zaten tam böyle ölçülü.
Güzel. Kakaomu eleyeyim bari. Ya ne güzel, onu da eleyecektim ben ya. Nasıl unuttum ya? Sinir oluyorum kendime ya. Efendim oğlum. Çınar, şu yastığı yerden götürür müsün anneciğim? Yerlerde sürünüyor. Neden mi yerde sürünüyor? Neden acaba? Sen attığın için olabilir mi? Kabartma tozumu da eledim. Efendim. Şöyle göstereyim mi size? Wow. Şimdi bunu da çırpacağım. Ondan sonra bir güzel borcamıma koyacağım. Evet, sonunda hallettim keki. Hamurunu ayarladım. Şöyle de bir borcamım var canlarım. Yuvarlak. Bunun bir küçüğü de var ama o çok küçük gelir. Ben kendi evimde de bu takımdan var. Biri küçük, biri büyük. Ben hep bununla yapıyorum kekleri falan. Güzel oluyor. Şöyle içi de tadını da baktım. Vallahi çok güzel. İnşallah güzel olur diye ümit ediyorum. Güzel olur olmaz bilmiyorum. <laughs> Çünkü blendersız yaptığım için blender kadar iyi çırpamadım. Çok ne kadar kol kuvvetimi kullansam da arkadaşlar blender yerini tutmuyor. Şaka bir yana yani. Bence kayınvalidemlerin acilen blender alması gerekiyor diyeceğim ama kadın almam diyor ki ne yapayım kızım ben blender'ı diyor. Ben diyor senede bir, yani 3 ayda 4 ayda bir misafir gelir de bir kek dökerim o kadar, ne yapayım blender'ı diyor. Zaten kayınvalidemler de pek görümcem de kayınvalidem de keki sevmiyor. Böyle revani falan genelde şerbetli tatlıyı seviyor. Hatta biz geldiğimizde çok güzel revani yapmıştı. Benim revanim de güzel oluyor ama onun revanisi daha çok hoşuma gitti. O yüzden tarifini isteyeceğim ondan. Kafasına göre tarif yapıyor zaten. Öyle belli bir tarif kullanmıyor. Dedi Yakup geleceği zaman dedi, yani benim eşim için şey yaparım, bir daha yaparım kızım dedi. Sen de bakarsın dedi. Hani bir değişik yaptığım bir şey varsa benden bakarsın demişti. Yani yere inmem lazım ama arkadaşlar siz de görün diye yapıyorum. Şimdi kekimi döktüm ya, şöyle. Şöyle bunu vurduğum zaman baloncuklar çıkıyor. Ben bu olayı bir yemek sitesinden görmüştüm. Kek olsun, revani olsun. Bu tarz tatlılarınızla yaptıktan sonra şöyle birkaç defa sert bir yere vurduğunuz zaman daha iyi oluyor. Şöyle alayım kamerayı. Şöyle bulaşıklar yine bana birikti. Garip Çağla'ya. Ne yapalım? Yemek yiyorsak, canımız istiyorsa, bir şeyler yapıyorsak bulaşıkları yıkamak zorundayız. Tabii ki de bulaşıklı çıkıyor yani. Yemezsek bulaşık çıkmaz, yersek çıkar.
Şöyle kekimi de göstereyim mi? Son hali bu. Vallahi bence güzel olacakmış gibi geliyor. Şuradan da çingeneler gibi böyle sarkıyor. Ama arkadaşlar bunu takmayınca da şu anlamda çok saçlar var. Çok çirkin duruyor. Beni sinir ediyor ya. Ben yaz boyunca hep bunlardan takıyorum. Hep yani. Şimdi iki tane getirdim buraya. Hani evde mavi falan bir sürü var ama en çok sevdiklerim de bu. Bir de çiçekli var. Onları seviyorum. Onların farklı renklerini bulursam alacağım. Şimdi daha yaz geldiğinde alırım. Çünkü şu an ben bir yerde göremedim onlardan pazarlarda falan. Hemen böyle saçım da uzun zaten. Şöyle saçımın arkasına bir şey yapıyorum. Karışık topuz yapıyorum. Bu arada saçlarım da tertemiz. Yani böyle karışık durduğuna bakmayın. Hemen karışık topuz yapıyorum. Böyle bunu da bağlıyorum. Derli toplu duruyormuş gibi geliyor bana. Fırınım da ısınıyor. Şimdi göstereyim. 180 dereceye ayarladım. Isınıyor. O ısınsın. Şu arkadaşı şu arkadaşa koyacağım. Piştikten sonra da bu arkadaş bu arkadaşı bir güzel yiyecek. Diyeceksiniz ki Çağla sen diyette değil misin? Ben diyetteyim arkadaşlar. Sağlıklı besleniyorum. Yani sıkı bir diyet uygulamıyorum. Sağlıklı besleniyorum. Ben hiç ekmek yemiyorum söyleyeyim. Hiç yani bir gram dahi ekmek yemiyorum mecbur kalmadıkça. Tatlıdan abur cubur falan elimden geldiğince her şeyi kesmiştim ama buraya geldim arkadaşlar. Yalnızım yani evde. Canım sıkılıyor. Ne yapayım? Canım bir şeyler yemek istiyor yani. Neyse bir hafta kaldı. Bir hafta daha çok kilo almam herhalde. Ne yapayım ya? Üf, vallahi bıktım artık ya. Evime gidince tekrar kendi düzenim, sabah limonlu sularım, sağlıklı kahvaltılarım, sağlıklı akşam yemeklerim olacak. Yapacak bir şey yok yani. Mesela görümcem akşam çekirdek almış gelmiş. Yemeyeyim mi yani? Ama zaten çok uykum vardı, yemedim de. Bir de buranın bir bakkalında bir çekirdeği var arkadaşlar. Süper. En iyi marketten, en iyi markanın çekirdeğini alın. Force. Bu çekirdeğin yerine hiçbir şey tutamaz. Ama gündüz yedim yani. Ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Genelde borcamda bir şey pişireceğim zaman en alt kısma getiriyorum işte demiri. Alt tarafı biraz zor pişiyormuş gibi geliyor. Üst tarafı zaten hayli hayli pişiyor. Kekimi de fırına verdim. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yüzümü kara çıkartma. Çünkü genelde böyle başkasının, genelde annemlere gittiğimde böyle evimde çok güzel yaptığım bir şeyi annemlerde falan veya başkasının evinde yaptığımda olmuyor arkadaşlar güzel. İlla ki bir şey oluyor. Ya bilmiyorum malzemeden mi, fırınından mı diyeceğim ama benim fırınımın aynısı kayınvalideminki. Bakalım inşallah. Yani kötü olursa bahane işte bunlar. Bahane üretiyorum ya. Kek piştikten sonra görüşürüz ve vedalaşırız. Bu videoyu da bitiririm yani. Bu kadar.
Arkadaşlar kekim çıktı. Süper. Süper kabardı. <clears throat> Bir an korktum biliyor musunuz taşıyacak diye. Maşallah bakar mısınız? Borcamdan resmen taşıyacak zannettim. Şöyle çevireyim mi? Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel oldu ve ben neye karar verdim biliyor musunuz? Bunu ıslak keke çevirmeye karar verdim. Hemen biraz kakaolu süt yapacağım arkadaşlar. Hem kayınvalidem de öyle dedi. Islak kek yaparsan ben daha güzel olur dedi. Yani o herhalde ıslak keki daha çok seviyor. Hemen böyle kakaolu süt yapacağım. Biraz böyle ilk sıcaklığı çıksın. Çok güzel oldu. Ondan sonra ıslatacağım canlar bunu. Ondan sonra şimdi şeye gideceğim, markete gideceğim. Aseton falan alacağım. Şu iğrenç tırnaklarımdaki ojeleri çıkaracağım. Bir de marketten şey alacağım. Çikolata sos alacağım. Bir de süt alayım. Süt de bitti, az kaldı. Üstüne de çikolata sos yapacağım arkadaşlar. Dileceğim. Çikolata sosunu üstüne dökeceğim. Süper bir şey olacak. Kızlar böyle çikolata soslu ıslak kek yaptım kakaolu. Çikolata sosum bayağı arttı burada. Bu artan çikolata sosunu tabii ki nasıl kullanacağım? Dilim dilim servis ettiğim zaman üstüne akıtacağım. Öyle de çok güzel olacak. Öyle. Bugünlük de benden bu kadar canlar. Akşam yemeğimizi falan da yedik biz. Birkaç bir şey aldım marketten ama temizlik ürünü üzerine. Çünkü fiyatlarını çok uygun buldum. Onları yarın göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın, benimle kalın. Eğer videolarıma yeni rastlıyorsanız lütfen beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.